Değerli velilerimiz, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılı birinci sınıflarımızın kura çekimine hepiniz hoş geldiniz. Ee, bu yıl inşallah hepimiz için hem evlatlarımız hem sizler hem de bizler için çok keyifli ve çok güzel bir yıl olur. Birinci sınıflarımızda yedi şube, yani yedi sınıf olacağız. E, totalde birinci sınıflarımızda yüz kırk dokuz öğrencimiz var. Bir öğrencimiz e, sağlık raporu sebebiyle kura dışı, yüz kırk sekiz öğrencimizin kura çekimini gerçekleştireceğiz. Noterimiz Emin Bey bizimle beraber. Buyurun Emin Bey, lütfen size kendinizi tanıtın.
Evet. Öğrencilerimizin öğretmenlerinin belirlemiş olduğu bir kura çekimine katılmak üzere buradayız. İnşallah herkese hayırlı olur. Ben Emin Akçay, Bursa onuncu Noter Vekili.
Teşekkür ederiz Emin Bey. onuncu noterimiz, onuncu noter vekili Emin Akçay ile gerçekleştirdiğimiz kura işlemine başlayabiliriz. Öncelikle yedi tane zarfımız var burada. Sınıf, sınıf listelerinin, öğrenci isimlerinin olduğu listelerimiz, öğrencilerin sınıf listeleri daha önceden belirleniyor ve şimdi e, önce liste çekimini yapacağız, listeleri okuyacağız, sonrasında ise e, sınıfın öğretmenini belirleyeceğiz. Buyurun efendim, ilk listemize başlayalım.
İlk kura.
Evet, öğrenci isimlerimiz Ahmet Uras Ergüney, Aras Soylu, Bilge Ece Buluş, Derin Muslu, Ediz Akpınar, Ege Gültekin, Elif Asya Yalçınkaya, Erdem Dönmez, Ertuğrul Alp Akyıldız, Hüseyin Ege Topkaya, İsmail Koşar, Karin Şıkmekik, Larin Güçman, Lina Temel, Mert Efe Çalışkan, Naz Ateşer, Nil Karbastı, Nil Tümen, Poyraz Tancı, Rüzgar Ege Tomur ve Simge Ertan. Sınıfımızın öğretmeni de belirleyelim. Buyurun lütfen.
bir B Güngör Tunç.
bir B sınıfımız, öğretmen ismimiz Güngör Tunç. Ben bunları alayım Emin Bey sizlerden. Hemen diğer sınıf listemiz için destek olalım. Evet, buyurun. Diğer sınıf listemizi alabiliriz.
Öğrencilerimiz Ayşe Bilge Acar, Alperen Şanlı, Doruk Boz, Ece Öztürk, Emir Alp Sağlam, Erdem Mestan, Göktuğ Molla, İpek Cancıoğlu, İpek Ela Erdaş, Melike Nur Sezer, Melisa Genç, Mert Acar, Mert Atlas Tekin, Mila Alemdar, Mila Özkaya, Mustafa Özarslan, Sarp Ören, Umay Silahtaroğlu, Umut Öztürk, Uygar Tekin ve Zeynep Şengül. Öğretmen ismimiz.
bir F Sena Göçen.
Sınıfımız bir F öğretmenimiz Sena Göçen. Bir diğer listemizi alabiliriz. Öğrencilerimiz Alper Dink, Aras Fikret Göl, Aras İşeri, Arya Caz, Cansu Sevim, Deniz Çelik, Dora Planoğlu, Doruk Dönmez, Eda Zeynep Oktaş, Hüseyin Ekrem Tuna, Maya Güler, Mete Karanfil, Naz Tümen, Nil Bilge Özyapı, Pelin Oruç, Poyraz Tayyar, Reyyan Ocak, Sarp Çebi, Selinay İla Bayram, Yunus Oğuzhan Acar ve Zeynep Selin Yılmaz. Öğretmenimiz.
bir D Özge Dolan.
Bir de sınıfımız öğretmenimiz Özge Dolan.
Diğer zarf.
Öğrencilerimiz Ayşe Görgöz, Beren Korkut, Defne Kocaoğlu, Deniz Ece Yücel, Derin Er, Doğa Şen Yiğit, Doğu Güneş Yücel, Ege Altınbulak, Ege Ertürk, Enes Karanfil, Gener Beki, Mehmet Yağız Yıldırım, Melis Altay, Mert Ekren, Mira Arslan, Mira Tölük, Salih Çınar Yıldız, Sare Yemenici, Timur Molla, Uzay Şen, Yiğit Kartal Akla.
bir G Gamze Gül Güçük.
Öğretmenimiz Gamze Gül Güçük ve sınıfımız bir G.
Diğer zarfımız.
Öğrencilerimiz Ahmet Aras Elma, Akın Vatan Güner, Alp Özyurtlu, Arden Görüşen, Bilge Dönmez, Bora Emül, Defne Naz Balta, Defne Zenginsoy, Derin Zambak, Duru Bozdemir, Duru Dinçer, Duru Şahinkaya, Ege Toyman, Elif Günay, Faruk Eymen Albayrak, İbrahim Efe Erbey, Erbey, Melis Ece Topçu, Melisa Nil Engin, Metehan Zeybek, Mina Şahin, Noyan Asaf Yiğitöz, Ömer Bolova.
Şunu verelim. bir E Ayşen Acar.
Sınıfımız bir E, öğretmenimiz Ayşen Acar.
Şu olsun.
Öğrencilerimiz Ada Alp, Ali Efe Cırık, Alper Kaçan, Çağan Ege İldeş, Çınar Ali Kumal, Çınar Civelek, Duru Molla, Ece Taşdelen, Eliz Arslan, Ersin Atilla, Gökçe Sultan Polat, Hamza Karataş, Hayal Tomak, İpek Karademir, Kaya Tenekeci, Masal Duru Akar, Melisa Özersan, Muhammed Zorbey Ertürk, Oğuz Alp Çakır, Turgut Ege Güven, Zeynep Gazi ve öğretmenimiz.
Şunu verelim. bir A Ayşe Hamat.
bir A sınıfımız öğretmenimiz Ayşe Hamat ve son sınıfımız. Öğrencilerimiz Abdullah Çavuşoğlu, Alya Çetin, Alya Irmak, Başak Tezcan, Batuhan Sezer Doğan, Can Karakuşoğlu, Çınar Türk Yılmaz, Defne Özaşık, Ece Okan, Efe Gülcü, Güven Askeskin, İbrahim Alp Ayaz, Melis Bade Karabulut, Melisa Özbaysal, Mert Çevik, Nur Elisa Akyıldız, Ömer Akkaya, Ömer Kırbaş, Sare Yıldırım, Yusra Mila Çelik ve Zeynep Arya Ersin.
Son olarak bir C Seçil Koçak.
bir C sınıfımız öğretmenimiz Seçil Koçak. Değerli velilerimiz, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılı birinci sınıflarımızın kura çekimleri burada son bulmuştur. Hepinize şahane bir eğitim öğretim yılı diliyoruz.